Evet Senem, şu an İzmir'de Alsancak Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ndeyiz. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını protesto etmek için yürüyüş başladı. Şu an gördüğünüz gibi Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde çok yoğun bir kalabalık var. Sloganlar atılıyor. Kameraman arkadaşım Cem Cengi Arslan size gösteriyor. C H P'li belediye başkanları burada, sivil toplum kuruluşları burada, C H P il başkanlığı burada. Bir tabut görüyorsunuz. İşte o tabutta adalet yok yazıyor. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını protesto etmek amacıyla üzerinde adalet yok yazan bir tabut taşıyor burada yürüyüşü gerçekleştirenler. Burada yine kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz yazılı pankartlar görüyoruz. Ve sloganlar eşliğinde Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nden yürüyüş az önce başladı. Ve burada Ekrem İmamoğlu'na destek sloganları arka arkaya atılırken birazdan bu Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin devamında bir basın açıklaması da düzenlenecek. Ancak aşırı bir yoğunluğun, kalabalığın olduğunu bu noktada söyleyebiliriz. İşte binlerce kişi, yüz binlerce İzmirli meydanları doldurdular. Ellerinde Türk bayrakları, ellerinde pankartlarla omuz omuza, kol kola burada e, yürüyüşlerini başlattılar. E, Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını protesto ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi eski belediye başkanları da var ve her biri burada gördüğünüz gibi e, torunlarım için, hak için, hukuk için, adalet için buradayım yazan pankartlarla yürüyüşlerini sürdürüyorlar. Gencinden yaşlısına herkes bu noktada. seksen yaşındaki yaşlı teyzeyi de gördük. on sekiz yaşındaki genci de gördük. Gördüğünüz gibi tabutu taşıyanların hemen yüzlerinde İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun e, maskelerini görüyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun maskesi ve üzerlerinde adalet öldü yazılı bir tabutu omuzlarında taşıyarak Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nden sloganlarla, ellerindeki Türk bayraklarıyla yürüyüş devam ediyor. Ve tabii ki sloganlarda en fazla dikkat çeken slogan da hak, hukuk, adalet, adalet istiyoruz, hak, hukuk arayışı içerisindeyiz sloganları eşliğinde yürüyüş devam ediyor. Senem, oldukça e, uzak bir mesafede başladı bu yürüyüş ve şu an Kıbrıs Şehitleri Alsancak Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin sonuna doğru devam ediliyor bu yürüyüşte. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sloganlar eşliğinde yürüyüş sona erdiğinde de basın açıklaması gerçekleşecek Senem.
Çok teşekkürler Gamze. İzmir'den de görüntüler böyleydi. Dediğimiz gibi bu akşam da Saraçhane'de yine on binlerin buluşmasını bekliyoruz.